Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yarın sabah yeni albümümüz çıkıyor ve hepimiz çok heyecanlıyız. Yarın Türkiye saati yani bizim saatimiz ile saat 8'de çıkacak. Bu arada abone olup şu zili açarsan gerçekten çok mutlu olurum. Sabaha kadar uyanık durmak isteyenler için bir planım var, bunu topluluklar yerinde akşam görebilirsiniz. Life Goes On şarkısının iki teaserını şu ana kadar görebildik, bu şarkıyı konu alacak diyorduk ki. KBS, Life Goes On şarkısının MV'sini inceleme sonucu şu açıklamayı yapmış. BTS üyelerinin hayranlarıyla buluşamadıkları için duydukları pişmanlık ve özlem hislerini duygusal bir şekilde aktarıyor. Yani bizi Spring Day gibi bir şarkı bekliyor. Aklıma geldi de BTS geçen aylarda Spring Day 2'nin geleceğini söylemişti. Önceki videom olan Spring Day 2 geliyor videosunda bunu görebilirsiniz. Yani bizi bomba bir şey bekliyor ve hep beraber iyice stream yapacağız. Ayrıca Jungkook dün tarihte bir ilke imza attı. Jungkook People tarafından en seksi uluslararası adam seçildi. Ve tarihte bu ünvanı alan ilk kişi oldu. Gerçekten en seksi uluslararası adamı seçildiğine inanamadım ilk başta çünkü şuna bakın. Ve lütfen burayı dikkatli izleyin. Yarınki çıkacak albüm hakkında yapılmayacaklar şunlar. Videoyu yeniden oynatmayın. Videonun olduğu sayfayı yenilemeyin. İzlemelerinizin arasında farklı MV'ler de izleyin. Bir tarayıcıda birden fazla sekme açmayın. Farklı tarayıcılarda birer sekme kullanın. VPN kullanmak, yurt dışına bağlanma programı. APK kullanmak, uygulamaların bir nevi çakması. Reaction izlemek. Lütfen bunları yapmayalım arkadaşlar. Yapılacaklar ise şunlar. YouTube aramadan şarkıyı yazarak açın. Mecbur kalmadıkça çalma listesi kullanmayın. Ses seviyesi %50'nin üstünde olsun. Video hızlandırma, yavaşlandırma kullanmayın. Artı farklı aygıtlarda, tarayıcılarda izleyecekseniz her birinde farklı hesabın açık olması gerek. Artı klibi her hesabınızdan izleyip beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bilgiyi topluluklara atacağım. Sizleri çok seviyorum, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere Army.
君を抱きしめたい。消えてしまう前にもう一度叶えるため舞い上がるクリスタル。ね、言葉足りないけど。